<laughs> Bu samanların uçuş alanında ne işi var ki anlamadım.
Elbet bir işe yarıyorlardır.
Yarışçı ekolar gün boyu arılarla uçuyor, yine de geç kalıyor.
Hey yaşasın! Geliyorlar!
İleri uçuş eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün arılarla tur atacak mıyız?
Daha zamanı gelmedi Toros.
Ama üç hafta oldu. Ben de sizin gibi çiçeklerin arasından uçmak istiyorum.
O zaman sabırlı ol ve söylediklerimizi yap. Toros, ne yapıyorsun?
Artık dayanamıyorum. Ben uçmak istiyorum.
Daha hazır değilsin. Hemen arıyı aşağı indir.
Hey! Bakın! Uçuyorum! Hı? Eyvah! Düşüyorum! <laughs> Demek bu samanlar bunun içinmiş.
Demek ki akademide sana sabırlı olmayı öğretmemişler.
Belki bu tohum sana sabırlı olmayı öğretir ha?
Bunu ne yapacağım?
Ekip büyüteceksin. Büyüyene kadar da yanından ayrılmayacaksın.
Peki uçuş eğitimine nasıl katılacağım?
Önce sabır eğitimine katılacaksın.
Toprağı yumuşak, ışığı bol, manzarası da güzel. Nasıl? Burayı beğendin mi Bay Tohum? Acaba biraz acele etsen, ben de uçuş eğitimine bir an evvel katılsam olur mu? Bay Tohum, burada sabırla büyümeyi bekleyeceğini biliyorum. Tamam. Şimdi yapılacak tek iş sabırla Bay Tohum'un dışarı çıkmasını beklemek.
Toros, sabır eğitimi nasıl gidiyor?
Bay Tohum aşağıda, ben yukarıda. Sabırla bekliyoruz işte böyle.
Biliyorsun iki gün sonra yarışçı ekoların gösterisi var.
Bugün de prova uçuşları var. Şimdi onları izlemeye gidiyoruz.
Böyle giderse yarışçı arılarla hiç uçamayacağım.
Bu karıncalara da ne oluyor böyle?
Buralar hep karınca yoluymuş. Toros buraya tohum ekince onlar da yollarını kaybetmişler.
Etrafından dolaşsınlar.
Karıncalar iyi görmezler. Sadece öncü karıncaların bıraktığı izleri takip ederler.
Hadi geç kaldık. Provalar başlamak üzere. Aa, sen nereye geliyorsun?
Yarışçı arıları izlemeye.
Aa! Ha, iyi de tohum büyütme görevi ne olacak?
Of, tohumun büyümesini beklemek çok sıkıcı. Ama yarışçı arıları izlemek çok daha eğlenceli.
Demek ki Toros'un sabrı buraya kadarmış. Tohumu buraya ektiğinden emin misin? Yanlış yerde nöbet bekleme.
Eminim. Bak karınca yolu burada.
İyi geceler Toros.
İyi geceler Maki. Hii! Karıncalar ayaklarıyla toprağı düzlemişler. Tohumu ektiğim yeri nasıl bulacağım şimdi?
Toros? Gecenin bu vaktinde ne arıyorsun burada?
Golgi sabah tohum büyütme görevi vermişti. Ben de bir tohum ektim. Ama şimdi onu kaybettim.
Tohumdan bir şey öğreneceksen onun yanından hiç ayrılmamalısın.
Biliyorum bütün gün başında beklemeliydim. Ama ben onun kadar sabırlı değilim işte.
Canım tohum da hemen büyümek, çiçek olmak ister. Ama bilir ki her şeyin bir zamanı vardır. Onun için sabırla o zamanı bekler. Sen de bunu öğreneceksin. Zamanla tabii.
Sabır eğitimi nasıl gidiyor?
Kendimi düne göre daha sabırlı hissediyorum.
Aa, bugün de yarışçı ekoların prova uçuşları var.
Hadi sen de gel.
Çok isterdim ama gelemem. Tohumu beklemeliyim. Demek yeryüzüne çıkma zamanı daha gelmedi. Bay Tohum, sen toprağın altında sabırla bekliyorsan, ben de burada sabırla bekleyebilirim. Hmm. Geç oldu. Hadi uyu da büyü Bay Tohum.
Hala çıkmadı mı tohum?
Her şeyin bir zamanı var Maki.
Sen de sabırla o zamanı bekliyorsun, öyle mi?
Ama yarışçı ekoların gösterisine gidiyoruz. Hadi gel. Bu gösteri kaçmaz. Ne dedim ki ben şimdi?
Size iyi eğlenceler. Ben tohumu beklemeye devam edeceğim. Görüşürüz.
Biz biraz geç kaldık. Görüşürüz.
Hayret. Yarışçı arıların gösterisi var ve Toros gelmiyor. Gel dedim, kılı bile kıpırdamadı.
Demek ki tohumdan bir şeyler öğreniyor.
Biliyor musun Bay Tohum? Zamanı gelince ben de arılara binip uçacağım. O zaman buradan geçeceğim. Sen de beni izleyeceksin. Vu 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 vu. Nasıl? Hii, olamaz. Karıncalar uçuş alanındaki samanları götürüyorlar. Onlara engel olmalıyım. Ama tek başıma karıncalara karşı ne yapabilirim ki? Hah, karınca yolu.
Bütün karınca ve samanlar burada.
Toros, onları tek başına nasıl durdurdun?
E çok basit. Yollarındaki izleri sildim.
Hmm, aferin. Çok akıllıca. Toros, samanları kurtardığına göre istersen uçuş eğitimine katılabilirsin.
Bunu gerçekten çok isterim. Ama burada Bay Tohum'u beklemeliyim.
Aa bakın. Tohum sürgü veriyor.
Bay Tohum, yeryüzüne hoş geldin.
Tohumun da sürgü verdiğine göre artık eğitime katılabilirsin.
Arıya binip uçabilir miyim yani?
Hadi hemen atla. Bak arı uçmak için sabırsızlanıyor.
Arı da biraz sabırlı olsun. Her şeyin bir zamanı var. Önce sürgü çiçek için su getireceğim. Onu suladıktan sonra binebilirim.
Ha, kulaklarıma inanamıyorum. Bu bizim sabırsız Toros mu?
Hayır. Artık onun adı Sabır Taşı Toros.
<laughs>
Yarışçı ekolar varsa ben bu bayramı çok sevdim.
Hemen sevinme. Burada tohum bayramı nasıl kutlanıyor hiç bilmiyoruz.
Bayram gibi olur herhalde.
Eğlenceler, kutlamalar.
Tohumlar yolculuğa çıkıyor, dağları tepeleri aşıyor, derelerden nehirlerden geçiyor, uzaklara uzaklara gidiyor.
Ekolar, sizin göreviniz buradaki tohumların rüzgarla uçmalarını sağlamak. Tohum bayramınız kutlu olsun.
E burada kimse eğleniyor gibi görünmüyor.
Herkes çalışıyor. Bu nasıl bayram böyle?
Belki onların eğlence anlayışı budur. Ben bayramı hiç böyle hayal etmemiştim. Of, şu saçımın haline bak.
Of, yukarıda bir tohum kalmış.
Toros, yukarı çıkıp onu da uçurur musun?
Hey bakın! Yarışçı ekolar gibi uçuyorum. Çok eğlenceli. Hadi siz de uçun.
Bugün bayram olduğuna göre eğlenmek bizim de hakkımız.
Hmm, kulağa mantıklı geliyor.
Çalışmaktan iyidir.
<laughs> Çok eğlenceli.
Bakın uçuyoruz. Ekolar el sallayın.
Ee, bayram nasıl gidiyor bakalım?
İyi efendim, çalışıyoruz.
Ya çömez ekolar? Onlar da çalışıyor mu?
Tabii efendim, kimse boş durmuyor.
Hmm, demek öyle. Ama bana pek öyle gelmedi.
Tohumları izlemek için değil, uçurmak için buradayız. Hadi çalışın.
Ah, bu çömezler yine bildiklerini okuyorlar.
Ben onları hemen indiririm efendim.
Ah, hiç gerek yok. Artık bu grupta çalışmayacaklar.
<laughs> Golgi bizi bu halde görse kalp krizi geçirirdi herhalde. <gasps> Bana bir şey oluyor. Kalbim sıkışıyor. <laughs>
<laughs> Sence Golgi bizi görse ne yapardı ha? <laughs>
Bence sizi daha çok çalışacağınız bir gruba gönderirdi.
Golgi.
Beni takip edin.
Sizin göreviniz buradaki tohumları suya atıp yüzmelerini sağlamak. Tohum bayramınız kutlu olsun.
Peh. Kutlu olsun demekle kutlu olmuyor.
Burası daha yorucu. Bir çiçeği anca bitirdik.
E, suya düşmeyen tohumları ne yapacağız?
Görmezden gelebiliriz.
Benim bir fikrim var. Nişan al ve vur.
<clears throat> Bu iş teknik bir iş. Bir de bana bakın. İşte tohum böyle uçurulur.
<laughs> Kim demiş bayram eğlenceli olmaz diye?
<laughs> Uçan tohumlar bunlar. Seyircilerimiz gidiyor.
Ben şimdi onların ilgisini çekmesini bilirim. Bana bir tohum gönder.
Bu sefer başımız büyük belada.
Hey, gördünüz mü? Tohum nasıl fırladı?
Şşt! Sessiz olun. Burada çok sessiz olmalısınız. Çünkü bu iş çok dikkat gerektirir. Sizin göreviniz buradaki tohumları fırlatmak. Ha, unutmadan tohum bayramınız kutlu olsun.
Hmm, tabii tabii.
Aa! Aa! Oo! Resmen sinek çarpmışa döndüm ama çok eğlenceliydi. Siz de denemelisiniz.
Aa, uzaya uçuyorum.
Yarış şekolardan daha hızlıyım. Aa!
<laughs> En uzağa ben gittim.
Ben tekniğini öğrendim. Şimdi en uzağa görürsünüz.
Üç deyince aynı anda. Bir, iki, üç.
Hmm. Size fırlayan tohum getirdim.
Sizi çalışırken hiç göremeyecek miyim ben? Hı?
Heh. Üç tohum grubuna da girdiniz. Üçünü de beceremediniz. Bayram sizin için bitti. Ay, bu sesler de ne böyle? Yaptığınızı beğendiniz mi ha? Neyse. Tamam, tamam geçti Gorgi, geçti, geçti. <clears throat> Bakalım diğer gruplar ne alemde? Bugün sürekli grupları gezdim. İlk başlarda her şey yolundaydı. Ama bu dört çömez eko grubunuza girdiğinde işler değişti tabii. <laughs> Şimdi bakıyorum da diğer ekolar da onlara uymuş ha? Evet, harika. Bu seneki tohum bayramı mahvoldu.
Hayır, bayram gayet verimli geçiyor efendim. Çömez ekoların denedikleri yöntemlerle her zamankinden daha çok tohum dağıtabiliyoruz.
Diğer gruplar da aynı fikirde mi?
Nasıl olur? Gözlerimle gördüm. Tüm ekolar eğleniyordu.
Ekolar hem eğleniyor hem çalışıyorlar. Eğlendikleri için yaptıkları iş daha verimli oldu tabii.
Daha verimli mi?
Bir işi eğlenerek, severek yapınca hemen yorulmazsın. Daha çok çalışır, daha verimli olursun. Ee, bize bunu hatırlattıkları için çömez ekolara teşekkür borçluyuz.
Affedersiniz. Gün bitmeden biz de tüm gruplarda yeniden eğlenebilir miyiz? <clears throat> Yani çalışabilir miyiz? Çiçekleri beslemek ne kadar kolay. Sulamak yetiyor.
Hayır, aslında sadece suya değil, güneşe, havaya da ihtiyaçları var. Kökler suyu emiyor, yapraklar güneş ışığını, havayı emiyor. Sonra üçü karışık işlemlerden geçip besin oluyor.
Fotosentez yani. Ne olduğunu biliyoruz herhalde.
Durun durun, bir sorunumuz var. Havacıva otu canlanmadı daha.
Belki suyu az gelmiştir.
Belki de fazla gelmiştir. E çiçek bunlar, hassaslar.
Hiç hareket yok. Çiçeğin bir sorunu var.
Hmm, ilk önce kök uçlarını test edelim. Bakalım su alıyor mu?
Hey, bir misafirimiz var.
Burası onun evi. Asıl misafir biziz.
Çok meraklı bir örümceğe benziyor.
Aman ne güzel. Bir meraklı örümceğimiz eksikti.
Yerin altından tünel kazsak nasıl olur?
Aa, tünel kazmak çok zamanımızı alır. Çiçeğin sorununu hemen bulup çözmeliyiz. Fotosentez yapamazsa beslenemez.
Bir planım var. İki ekip olacağız. Bir ekip örümceğin dikkatini dağıtacak. Diğer ekip kökleri test edecek.
Toros dikkat dağıtmayı çok iyi beceriyor. Özel bir yeteneği var bu konuda.
Teşekkürler. Peki kim benimle geliyor?
Tamam. Ben gelirim seninle. Polye, siz de kalkerle burada kök ucunu çıkartın.
Tamam, örümcek gitti. Kazı zamanı.
Eyvah! Örümcek geliyor.
Örümceği bahane edip işi bana yıkmıyorsun değil mi? Endişelenme. Ağına dokunmadığın müddetçe aşağı inmez o. Kökün ucuna geldik. Bundan sonrası senin işin.
Kalker, test için bir kabuk su getirir misin?
Uf! Tüm ağır işler yine bana kaldı.
Kalker, sen daha su getirmeye gitmedin mi?
Hemen gidiyorum.
Güzel, köklerde sorun yok. Gayet iyi su emiyor.
Hmm, bu iyi haber.
Evet, iyi haber. Ama sorun nerede hala bilmiyoruz.
Öyle hemen kaçmak yok. Önce bu çukuru kapatacağız.
Aa, e sen niye çalışmıyorsun?
O, ıh.
<laughs> Tamam, kaçmadık ya. Geldim.
Kökler suyu alıyor. Sorun yok.
O zaman sorun gövdede olabilir. Acaba suyu yapraklara taşımıyor mu? Bir bakalım.
Ama gövdede örümcek ağı var. Örümcek yanımıza gelebilir.
Siz çukurdayken tepenize kadar geldi. Alışamadım mı hala?
Ne? Ne zaman?
Neyse, zaten hep beraber gitmeye gerek yok. Siz gidip bakın. Biz Polye ile burada bekleriz.
Hmm. Gövde ve yapraklar çamur kaplı.
Geçen günkü yağmurdan olmalı. Örümceği ne yapacağız?
Sessiz olursak bizi fark etmez bile.
Toros! Toros!
Sessiz olsana.
Örümcek geliyor.
Dur Maki. Bir ses duydum sanki. Duydum, duydum. Suyun sesini duydum.
Su gövdeden yapraklara çıkıyor. Sorun yapraklarda olmalı.
E yapraklar daha çok çamur olmuş.
Tabii ya. Çamurdan dolayı yapraklar güneş ışığını ememiyor.
O zaman temizlik zamanı.
Ay ya örümcek? Örümcek ne olacak?
Gövdedeki gibi sessizce çalışırsak sorun olmaz.
Neyse, ben sizi yine de burada beklesem iyi olacak.
Polye'yi yalnız bırakmayayım ben de.
Bu sefer işten kaçamazsın Kalker. Sen de bizimle geliyorsun. Bu çamurla tabii ki yapraklar güneş alamaz.
Ah, ellerimi artık hissetmiyorum. Bir mola versek olmaz mı?
Zaman kaybedemeyiz. Çiçeğin hayatı söz konusu.
Ah, Polye örümcek gelecek diye aşağıda keyif yapsın. Biz çalışalım burada. Adaletsiz dünya.
Artık yapraklar güneş ışığını alıyordur.
E ama çiçek hala solgun.
Kökler su alıyor. Gövde suyu taşıyor. Yapraklar güneş görüyor. Bu çiçeğin neyi var böyle?
Sorunu bulamazsak çiçek ölecek.
Polye'nin belki bir fikri vardır.
Polye! Polye! Yaprakları temizledik ama çiçek düzelmedi. Neden olabilir ki?
Ay, bilmiyorum.
Ah çiçek. Keşke dilin olsa da sorununu söylesen.
Meraklı ev sahibimiz geliyor.
Öf, bu örümcek de amma meraklıymış.
Bizi evine giren hırsız mı sanıyor acaba?
Gözlerime inanamıyorum. Sonunda Polye örümcek ağına yaklaşmış.
Aa, Polye nereye gidiyor böyle?
Bari arkasına bakmayı akıl etse.
Aa, beni rahat bırak örümcek.
Örümcek seni rahat bıraktı zaten.
Oh, siz miydiniz? Aklıma bir şey geldi.
Bu ne hız? Örümcekten bile bu kadar hızlı kaçmıyordu.
Çiçeğin ömrü az kaldı diye mi bu hız?
Yaprakların altını temizlememişsiniz.
Çiçek ölüyor. Sen yaprak altlarını temizlememişsiniz diyorsun. Titizliğin sırası mı şimdi?
<laughs> Hepimiz unuttuk. Yapraklar altlarındaki ağızlarla nefes alıp verirler.
Yeniden hayata hoş geldin çiçek.
Baksanıza, buna en çok örümcek sevindi.
Tabii sevinecek. Evinin değeri arttı.